Oto Gezgini kanalından herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bir pazar günü daha Kartal Otopazarı'na geldim. Malum mevsim şartları yağmurlu. Bugün Kartal Oto Pazarı. Güzel de bir yağış vardı. Yağış dindikçe fiyatları çekmeye başlayacağım yavaş yavaş. Yeni yeni dindi. Bakalım Kartal Otopazarı'nda fiyatlar nasıl? Gezip görelim. Bir fiyat incelemesi yapalım. Sizlerin de yorumlarını videonun altına bekliyorum. Bugün yağmur nedeniyle Kartal Oto Pazarı araç olarak az. Yoğunluk her zamanki kadar yok. Ama bakalım fiyatlar nasıl, hep beraber gezip görelim. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. 2010 model Nissan Qashqai. Etiket bilgileri 165.000 kilometrede 665.000 TL, 1.5 dizel manuel 6 ileri demiş. Full artı full. Boyasız diye not düşülmüş. Şöyle bakalım kapılar açık mı? Evet, kapılar kilitli. Şöyle arka tarafından da görüntüsünü alalım. 2017 model Peugeot 301. Ve etiket bilgileri bu tarafta. Bakalım hep birlikte. 108.000 kilometrede takas olur demiş. 575.000 TL. Telefon bilgisi paylaşmış. 2021 model Fiat Egea hatchback. Urban paket 1.4 benzin Urban Plus demiş. 31.800 kilometrede 625.000 TL. Muayene yeni, bakımları yeni, bir parça değişen demiş. Eksper raporlarını da paylaşmış şöyle. Yakınlaştırayım sizlere. Aracın iç kısmı da bu şekilde arkadaşlar. 2013 model Kia Ceed.
Evet. Tek kapı araç. Şu şekilde telefon bilgisi üst kısma yazılmış. Kia ProCeed 2013 model dizel otomatik 125.000 kilometrede 650.000 TL premium paket full artı full iki parça değişen. Değişen parça nereler abi? Ön kaput ve sol çamurluk değişmiş.
Sağ çamurlukta boyanmış.
Ağır hasar kayıtlı mı demişsin? Evet, ağır hasar kaydı var ondan dolayı değil mi? Şöyle iç kısmını da göstereyim ben size ProCeed'lerin. Bunlar normal Ceed'lerden biraz daha farklı çünkü. İç kısmı bu şekilde aracın. Yok abi, gerek yok. 1990 model Opel Omega. Otomatik şanzıman. Şöyle iç kısmını da göstereyim sizlere. Kapısını kapatalım. LPG benzin otomatik demiş. 185.000 TL. Telefon bilgisi paylaşmış. 2006 model Opel Combo. Panel Van. 2006 model 1.3 motor. Evet. Şöyle 210.000 TL etiket fiyatıyla paylaşmış abimiz. Telefon numarasını paylaşmış. Abi kilometresi nedir bunun? 269 binde 1.3 dizel.
Doğru.
2014 model Fiat Doblo. 73.000 kilometrede. Şöyle etiket bilgilerine bakalım birlikte. 565.000 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Orijinal diyor. Hatasız, boyasız. 2003 model 1.5 dizel Clio.
205.000 kilometrede 345.000 TL. Klima, ön camlar otomatik demiş. Hava yastığı. Telefon bilgisi de şu şekilde paylaşılmış. 1986 model Audi sedan, turbo dizel, otomatik şanzıman. Sahibinden Audi 1986 model 153.000 kilometrede 250.000 TL. Turbo otomatik vites demiş. Telefon bilgisi paylaşılmış. 2013 model Doblo. Evet. Premium Plus demiş. 365.000 kilometrede 428.000 TL, 428.900 TL. Full artı full 1.6 Multijet demiş. Telefon bilgisini de paylaşmış. Şöyle iç kısmından da bir görüntü alalım. Aracın dışı gibi içi de 5 döşemelere sahip. Bagaj kısmı ve bu taraftan da şöyle bir görüntüsünü alalım aracın. 2011 model Doblo otomobil ruhsatlı. 2 yılda bir muayene diye not düşülmüş. Şöyle. Bilgilerine bakalım. 385.000 TL. Klima, airbag, start stop demiş. Hususi otomobil. Telefon bilgisi de paylaşılmış. 2016 model Linea. Sahibinden demiş. 173.000 kilometrede 480.000 TL. Klima, yokuş kalkış desteği, telefon bilgisini de paylaşmış. İç kısmı da bu şekilde. 2002 model Megane 1 Station Wagon.
322.000 kilometrede 295.900 TL. 1.4 16 valve demiş. LPG'li çift airbag. Klima, telefon bilgisi de paylaşılmış araçta. Aracın iç kısmı, arka tarafı bu şekilde. 93 model Tofaş Şahin. 135.900 TL. Muayene yeni çelik jant demiş. Telefon bilgisini paylaşmış. Motor durumuna süper demiş abimiz. Aracın iç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Evet, ticari çıkması bir Albea arkadaşlar. 2011 model. Bakalım ne demiş etiket bilgilerinde. 1.3 dizel 2011 model 228.000 kilometrede klima hidrolik direksiyon demiş. Araç bu şekilde. Normal rengi beyazmış gördüğüm kadarıyla. 2005 model Albea 1.3 Multijet. 238.000 kilometrede 325.750 TL. Telefon bilgileri paylaşılmış. İç kısımları da bu şekilde.
Oraya gidiyorum.
2001 model Siena. 1.2 motor. 256.000 kilometrede 278.000 TL. Full orijinal. Dıştan boyalı demiş. Telefon bilgisini paylaşmış.
2015 Hyundai i20. Etiket yok ama Elite Smart olduğunu söylüyor abimiz paket olarak. 63.500 kilometrede otomatik şanzıman.
En dolu paketi.
Evet. Cam tavanı yok ama işte. En dolunun cam tavanı.
Fiyat olarak ne diyorsun abi?
825.
Fiyatı 825.000 TL.
Sen reklama 820 yaz. Boş ver.
2011 model Clio 1.5 dizel. Evet, 140.000 kilometrede 467.950 TL. Ekspresyon paketi demiş. Plus. Manuel full artı full. Dacia Duster 4x2. 4x4 değil, 4x2 bir araç. Şöyle bakalım etiket bilgilerine. Telefon bilgisi yan tarafta paylaşılmış. 2012 model 189.000 kilometrede 597.750 TL. 4 cam otomatik challenge cat, muayene yeni demiş. 4 lastik yeni. Bakalım kapısı açıksa şöyle. İç kısımları da bu şekilde aracın.